MİLYONLARCA FİLİSTİNLİ YILLAR ÖNCE TOPRAKLARINI TERK ETMEK ZORUNDA BIRAKILDI. ANCAK HEPSİ VATANLARINA GERİ DÖNECEĞİ GÜNÜ BEKLİYOR. İŞTE O FİLİSTİNLİLER EVLERİNİ SİMGELEYEN ANAHTARLARI HEP YANINDA TAŞIYOR. FİLİSTİNLİLERİN GERİ DÖNÜŞÜNÜ SİMGELEYEN O ANAHTARLARIN HİKAYESİNİ CNN TÜRK EKİBİNDEN Mehmet Şimşek'İN HAZIRLADIĞI HABERDE İZLEYECEĞİZ.
YILLAR önce evlerinden çıkarıldılar. Topraklarından silah zoruyla sürüldüler. Binlercesi ise kurşuna dizildi.
كانت طبعا تشكل عامل خوف وقلق عند الناس.
Genel olarak insanlarda büyük bir korku ve endişe vardı.
سنة 48 صار في مجزرة بالقرب من قريتنا، قرية أخرى اسمها عين الزيتون،
1948 Nisan ayında katliam yapıldı. Köyümüzün yakınlarında Ayn Zeytin adında başka bir köy vardı. Siyonistler oraya girdi. Köyün gençlerini caminin önünde topladılar.
دخلوها الصهاينة وجمعوا شباب البلد أمام المسجد.
Yaklaşık 30 genç vardı ve hepsini taradılar.
14 Mayıs 1948'de İsrail bağımsızlığını ilan ettikten sonra birçok Filistinli evinden, toprağından ayrılmak zorunda kaldı. Şu anda evinden ayrılan Filistinli İlham Hakim var yanımızda. Elinde ise dedesinden kalma evin adresini gösteren resmi belgeler var. Bu acı hikayeyi bir de ondan dinleyelim.
جدي الحاج عبد الله أبو يونس موجود بهذه المنطقة، وطبعا البيت قريب من منطقة الجامع، وممكن يعني التأكيد هذه صورة الجامع وهذه المنطقة التي كانوا يقيمون فيها أهلي.
Ailem Hayfa'da yaşıyordu. Hallisa bölgesinde oturuyorlardı. Dedemin izniyle inşa edilen Hacı Abdullah Ebu Yunus Camii de bu bölgede bulunuyor. Evimiz de bu camiye yakındı. Bu caminin fotoğrafı. İşte burası da ailemin oturduğu bölgeydi.
Filistinli gazeteci İlham Hakim'in ailesi de topraklarını terk etmek zorunda bırakıldı. Anne ve babasının evlilik cüzdanıyla iş sözleşmeleri ise Filistin Dayanışma Derneği'nde sergileniyor.
عقد الزواج، والدي ووالدتي اتزوجوا عام 1942 والله يرحمهم، وهذا هو عقد الزواج.
Örneğin ailemin evi orada, evlilik cüzdanı orada yaşarken alınmış. Annem ve babam 1942'de evlendi. Bu da evlilik cüzdanları. Bu da babamın iş sözleşmesi.
عقد العمل للوالد كان يشتغل بميناء حيفا،
O da Hayfa limanında çalışıyordu.
MİLYONLARCA FİLİSTİNLİ geride bıraktıkları evlerini simgeleyen anahtarlarını yanlarında taşıyor. Bu anahtarlar onların geri dönüş umudunu hep diri tutuyor.
Şu an elimde görmüş olduğunuz bu anahtar temsili bir anahtar. Evinden ayrılmak zorunda kalmış olan birçok Filistinli ailenin evinde bu anahtar bulunuyor. Anahtarın anlamı ise yeniden evlerine dönecekleri günü beklemek anlamına geliyor.
وهذا دلالة على التمسك بحق العودة، إنه ديارنا موجودة وسنعود إليها وسنفتحها.
Bu da dönüş hakkımızın olduğunu gösteriyor. Ülkemiz var ve oraya döneceğiz. Ve evimizin kapısını açacağız. Tabii bu simgesel bir şey.
وهذا طبعا موضوع رمزي. هذا عقد العمل.